Eşref Rüya'nın takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. Dizide olayların seyri öylesine keskin bir viraja girdi ki, artık hiçbir karakter için geri dönüşü olmayan bir yola çıkılmış durumda. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Sadık'ın ölümüyle hepimiz büyük bir yıkım yaşamıştık. Eşref'in babası gibi gördüğü yetimlerin en büyüğü Sadık'ı kaybetmesi, onun içindeki son merhamet kırıntılarını da silip süpürdü. Ancak 28. bölüm fragmanıyla gördük ki, asıl kıyamet şimdi kopuyor.
Öncelikle en çok merak edilen konuyla başlayalım. Nisan. Otelde yaşanan o korkunç çatışma ve kanlı finalin ardından herkes Nisan'a veda edip etmeyeceğimizi sorguluyordu. Fragman bize gösterdi ki Nisan hayatta, gözlerini hastanede açıyor. Eşref'in o anki mutluluğu, sevdiği kadının hayata dönmesiyle yaşadığı o rahatlama hissi ne yazık ki kursağında kalacak. Tam tehlike geçti dediğimiz anda senaristler bizi ters köşe yaparak Nisan'ın hastaneden kaçırılması şokuyla baş başa bırakıyor. Eşref'in aldığı tüm güvenlik önlemlerine, hastaneyi adeta bir kaleye çevirmesine rağmen gizemli bir el içeri sızmayı başarıyor.
İşte tam bu noktada ihtiyar faktörü devreye giriyor. Nisan kaçırılırken duyduğumuz "ihtiyarın sana selamı var" cümlesi, Eşref'e karşı açılan savaşın boyutunu değiştiriyor. Bugüne kadar gölgede kalan, Dinçer'i maşa olarak kullanan bu güç artık Eşref'le yüzleşmek için sahneye iniyor. Eşref, Sadık'ın yasını bile tutamadan şimdi de Nisan'ı o karanlık ellerden kurtarmak için zamanla yarışmak zorunda. Fragmanda Eşref'in Nisan'a her şeyi bırakıp gidelim teklifini görüyoruz. Eşref, bu kirli savaştan, entrikalardan ve kandan uzaklaşıp sadece Nisan'la yeni bir hayat kurmak istiyordu. Ancak Nisan'ın kaçırılması bu kaçış planını bir intikam yolculuğuna dönüştürecek. Eşref artık kaçan değil, avlayan taraf olmak zorunda. Diğer yandan hikayenin en kilit düğümlerinden biri Hıdır cephesinde çözülüyor. Hıdır, elindeki DNA test sonuçlarıyla sarsıcı gerçeği öğrendi. Kadir, onun öz oğlu. Eşref ve Kadir'in kardeş olduğu gerçeği, şu an yoğun bakımda yaşam savaşı veren Kadir'in durumunu daha da dramatik hale getiriyor. Hıdır bu sırrı şimdilik saklasa da, oğlunun hayatta kalması için elinden geleni yapacaktır. Eğer Kadir gözlerini açarsa, Eşref ile aralarındaki hesaplaşma, bu kan bağı gerçeğiyle bambaşka bir boyuta taşınacak. Belki de Hıdır, iki oğlu arasındaki bu savaşı bitirebilecek tek isim olacak. Dinçer ve arkasındaki güçlerin maskesi düşerken, Selma cephesinde de işler karışık. Selma'nın elinde Eşref'e dair görüntüler olması ve Nisan'ı sıkıştırması, kaçırılma olayında Selma'nın bir parmağı olup olmadığı sorusunu akıllara getiriyor. Ancak görünen o ki, ihtiyar denilen karakter, Eşref'i tamamen yalnızlaştırmak ve psikolojik olarak çökertmek istiyor.
Son olarak üzücü bir haber verelim. Dizi yılbaşı tatili nedeniyle önümüzdeki hafta ekranlarda olmayacak.
Ancak bu ara, dönüşte izleyeceğimiz bölümün şiddetini ve heyecanını daha da artıracaktır. Eşref'in Nisan'ı bulmak için yakacağı ateşi, ihtiyarın kimliğinin ortaya çıkışını ve Hıdır'ın oğlu Kadir için yapacaklarını izlemek için biraz daha sabretmemiz gerekecek. Sizce Nisan'ı kaçıranlar ile Selma arasında bir bağlantı var mı? Eşref, Kadir'in kardeşi olduğunu öğrenirse ne yapacak? Teorilerinizi yorumlarda bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.